Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü dersin Tevhid Hakikatlarından Mektubat'tan 20. mektuptan okuyacağız. İsmi Sübhanehu ve in min şeyin la yusabbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan ve bir rivayet-i sahihada İsmi Azam mertebesini taşıyan şu cümle-i tevhidiyenin 11 kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir İsmi Azam noktasında bir kibriya-i vahdet ve bir kemal-i vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatlerin izahını sair sözlere havale edip bir vade binaen şimdilik mücmel bir hülasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız. Mukaddime, katiyen bil ki hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruhu beşer için en halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bir kuvve veya bir fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şekavete, alama ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avare beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare beşer içinde, bu perişan fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare, sergerdan olduğunu herkes anlar.
Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder. O vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur. Birinci makam, şu kelam-ı tevhidinin 11 kelimesinin her birinde birer müjde var. Ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer lezzet-i maneviye bulunur. Birinci kelime La ilahe illallah'ta şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela, nihayetsiz adanın, düşmanların hücumuna hedef olan ruhu insani şu kelimede öyle bir noktaya istimdat bulur ki, bütün hacatını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar. Ve öyle bir noktaya istinad bulur ki, bütün adasının şerrinden emin edecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve Halık'ını bildirir ve tanıttırır, sahibini gösterir. Maliki kim olduğunu iraye eder. Ve o iraye ile kalbi vahşet-i mutlakadan ve ruhu hüzn-i elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir süruru temin eder. İkinci kelime vahdehu. Şu kelimede şifalı, saadetli bir müjde vardır. Şöyle ki, kainatın ekser envaıyla alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan vahdehu kelimesinde bir melce, bir halaskar bulur ki onu bütün o keşmekeşten, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manen der. Allah birdir, başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temellük edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü Sultan-ı Kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan, Cenab-ı Hakk'ı bulsan, her matlubunu, her taleplerini buldun, hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Üçüncü kelime la şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şerik yoktur. Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şeriki yoktur.
Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şerik yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şerik olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar, ortağı sayılırlar. Ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat et derler. Fakat ezel ebed sultan olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki ortağı olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde dahi muinlere, şeriklere muhtaç değildir. Emir ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa hiçbir şey, hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır, onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki, imanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanatsız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebed ve hazain rahmet maliki ve defain saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir Zülkemal'in huzuruna girip hacatını, tüm ihtiyaçlarını arz edebilir. Ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemali ferah ve süruru kazanabilir. Dördüncü kelime lehül mülk, yani mülk umumen onundur. Sen hem onun mülküsün, hem memlüküsün, hem mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor: Ey insan, sen kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme, mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir hem rahimdir. Kudretine istinad et, rahmetini itham etme. Kederi bırak, keyfini çek, zahmeti at, safayı bul. Hem der ki, manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat bir Kadir Rahim'in mülküdür.
Mülkü sahibine teslim et. Ona bırak. Cefasını değil, safasını çek. O Cenab-ı Hak hem hakimdir hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret, içlerine girme. Beşinci kelime velehül hamdü, yani hamd ve sena, medih ve minnet ona mahsustur, ona layıktır. Demek nimetler O'nundur ve O'nun hazinesinden çıkar, hazine ise daimidir. İşte şu kelime şöyle müjde verip diyor ki, ey insan, nimetin zevalinden elem çekme. Çünkü rahmet hazinesi tükenmez. Ve lezzetin zevalini düşünüp o elemden feryat etme. Çünkü o nimet meyvesi bir rahmet-i bir nihayenin semeresidir. Ağacı baki ise meyve gitse de yerine gelen var. Nimetin lezzeti içinde o lezzetten 100 derece daha ziyade lezzetli bir iltifat-ı rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti birden 100 derece yapabilirsin. Nasıl ki bir padişah zişanın sana hediye ettiği bir elma lezzeti içinde 100 belki 1000 elmanın lezzetinin fevkinde bir iltifat-ı şahane lezzetini sana ihsas ve ihsan eder. Öyle de lehül hamd kelimesiyle, yani hamd ve şükürle, yani nimetten inamı hissetmekle, yani mün'imi tanımakla ve inamı düşünmekle, yani onun rahmetinin iltifatını ve şefkatinin teveccühünü ve inamının devamını düşünmekle nimetten 1000 derece daha leziz manevi bir lezzet kapısını sana açar. Altıncı kelime yuhyi, yani hayatı veren odur ve hayatı rızık ile idame eden de odur. Yani hayatı veren odur ve hayatı rızık ile idame eden, devam ettiren de odur. Ve levazımat-ı hayatı de, hayat için gerekli olan şeyleri de ihdar eden, hazırlayan yine odur. Ve hayatın âli gayeleri ona aittir. Ve mühim neticeleri ona bakar. %99 meyvesi onundur. Cenab-ı Hakk'a ait. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde verir ve der. Ey insan! Hayatın ağır tekalifini omzuna alıp zahmet çekme. Hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme. Yalnız dünyevi, ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefine-i vücudundaki hayat makinesi hayy-i kayyum'a aittir.
Masarif ve levazımatını o tedarik eder. Ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var ve ona aittir. Sen o gemide bir dümenci neferisin. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi ne kadar kıymetdar olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netaic, bütün neticeler bir cihetle senin defteri amalına geçer, sana bir hayat-ı bakiyi temin eder, seni ebedi ihya eder. Burayı tekrar bir daha okuyalım. O hayat sefinesi ne kadar kıymetdar olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netaic, bütün neticeler bir cihetle senin defter-i amalına geçer, sana bir hayat-ı bakiyi temin eder, seni ebedi ihya eder. Yedinci kelime dünyadan yerini tebdil eder, külfet-i hizmetten azat eder. Yani hayat-ı faniyeden seni hayat-ı bakiyeye alır. İşte şu kelime şöylece fani cin ve inse bağırır. Der ki, sizlere müjde, mevt idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkıraz değil, sönmek değil, firak ebedi değil, adem değil, tesadüf değil, failsiz bir inidam değil. Belki bir fail hakim-i rahim tarafından bir terhistir, bir tebdili mekandır. Saadet ebediye tarafına, vatan aslilerine bir sevkiyattır. %99 ahbabın, sevdiklerin mecmua olan alem-i berzaha bir visal kapısıdır. 8. kelime ve huve hayyun la yemut. Yani bütün kainatın mevcudatında görülen ve vesile-i muhabbet olan kemal ve hüsn ve ihsanın hadsiz bir derece fevkinde bir cemal ve kemal ve ihsanın sahibi ve bütün mahluklara bedel bir tek cilve-i cemali kafi gelen bir mabud-u lemyezel. Bütün mahluklara bedel bir tek cilve-i cemali kafi gelen bir mabud-u lemyezel. Bir mahbubu la ezalin ezeli ve ebedi bir hayatı daimisi var ki şaibe zeval ve fenadan münezzeh ve avarız naks ve kusurdan müberradır.
İşte şu kelime cin ve inse ve bütün zişura ve ehli muhabbet ve aşka ilan eder ki sizlere müjde, mahbublarınızdan nihayetsiz firakların yaralarını tedavi edip merhem süren bir mahbub-u bakiniz var. Madem o var ve bakidir, başkaları ne olursa olsun merak çekmeyin. Belki o mahbublarda sebeb-i muhabbetiniz olan hüsn ve ihsan ve fazl ve kemal, o mahbub-u bakinin cilve-i cemali bakisinden çok perdelerden geçip gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir. Bizim sevdiğimiz şeyler, belki o mahbublardan sebeb-i muhabbetiniz olan hüsn ve ihsan ve fazl ve kemal, o mahbub-u bakinin cilve-i cemali bakisinden çok perdelerden geçip gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir. Onların zevalleri sizleri incitmesin. Çünkü onlar bir nevi aynelerdir. Aynelerin değişmesi şaşal cemalin cilvesini tazeleştirir, güzelleştirir. Madem o var, madem Cenab-ı Hak var, her şey var. Dokuzuncu kelime biyedihil hayır, yani her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğiniz amal-i saliha yanında kaydedilir. İşte şu kelime cin ve inse nida edip müjde veriyor. Diyor ki, ey biçareler, mezaristana göçtüğünüz zaman eyvah malımız harap olup sayemiz heba oldu. Şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyin. Feryat edip meyus olmayın. Çünkü sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor. Her ameliniz yazılmıştır. Her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayrı yapabilecek bir Zat-ı Zülcelal sizi celbedip yer altında muvakkaten durdurur. Sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Zahmetiniz bitti. Rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet, meşakkat bitti. Ücret almaya gidiyorsunuz. Evet, geçen baharın defteri amalinin sayfeleri ve hidematının sandıkçaları olan tohumları, çekirdekleri muhafaza eden ve ikinci baharda gayet şaşalı, belki yüzlerce aslından daha bereketli bir tarzda muhafaza eden, neşreden Kadir-i Zülcelal. Elbette sizin de netaic hayatınızı, sizin hayatınızın neticelerini öyle muhafaza ediyor ve hizmetinize pek kesretli bir surette mükafat verecektir. Boşa giden hiçbir şey yok.
Her şeyi muhafaza ediyor. O 10. kelime ve huve alâ külli şeyin kadir. Yani o vahittir, ehaddir. Her şeye kadirdir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar ona kolaydır. Cenneti halk etmek bir bahar kadar ona rahattır. Her günde, her senede, her asırda yeniden yeniye icat ettiği hadsiz masnuatı nihayetsiz kudretine, nihayetsiz lisanlarla şehadet ederler. İşte şu kelime dahi şöyle müjde eder, der ki, ey insan, yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, bir mahalli saadet senin için ihzar edilmiştir. Senin şu fani dünyana bedel baki bir cennet seni bekler. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halık-ı Zülcelal'in vaadine iman ve itimat et. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halık-ı Zülcelal'in vaadine iman ve itimat et. Ona vaadinde hulf etmek muhaldir. Kudretinde hiçbir cihetle noksaniyet yoktur. İşlerine acz müdahale edemez. Senin küçük bahçeni halk ettiği gibi cenneti dahi senin için halk edebilir ve halk etmiş ve sana vaat etmiş. Ve vaat ettiği için elbette seni onun içine alacak. Madem bir müşahede görüyoruz, her senede yeryüzünde hayvanat ve nebatatın 300 binden ziyade envalarını ve milletlerini kemal intizam ve mizan ile, kemal sürat ve suhuletle haşredip neşreder. Elbette böyle bir Kadir Zülcelal vaadini yerine getirmeye muktedirdir. Vaat ettiyse elbette ki yapacak. Hem madem her senede öyle bir kadir mutlak haşrın ve cennetin numunelerini binler tarzda icat ediyor. Hem madem bütün semavi fermanlarıyla saadet-i ebediyeyi vaat edip cenneti müjde veriyor. Hem madem bütün icraatı ve şuunatı hak ve hakikattir ve sıdk ve ciddiyetledir. Hem madem asarının şehadetiyle bütün kemalat onun nihayetsiz kemalini delalet ve şehadet eder ve hiçbir cihette naks ve kusur, noksan ve kusur onda yoktur. Hem madem hulfül vaat ve hilaf ve kizb ve aldatmak en çirkin bir haslet ve naks ve kusurdur. Elbette ve elbette o Kadir-i Zülcelal, o Hakim-i Zülkemal, o Rahim-i Zülcemal vaadini yerine getirecek. Vaadini yerine getirecek, saadet-i ebediye kapısını açacak. Adem babanızın vatan aslısı olan cennete sizleri ey ehli iman idhal edecektir, dahil edecektir.
11. kelime ve ileyhil mesir. Yani ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar ticaretlerini yapıp vazifelerini bitirip ve hizmetlerini itmam ettikten sonra, tamamladıktan sonra yine onları gönderen Halik-i Zülcelal'e dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar. Yani bu dar-ı faniden gidip dar-ı bakide huzur kibriyaya müşerref olacaklar. Cenab-ı Hak'la görüşecekler. Yani esbab dağdağısından ve vesayetin karanlık perdelerinden kurtulup Rabb Rahimlerine makar saltanat ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. Doğrudan doğruya herkes kendi Halık'ı ve mabudu ve Rabbi ve Seyyidi ve Maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaktır. İşte şu kelime bütün müjdelerin fevkinde. Şu kelime az önce geçen bütün müjdelerin fevkinde şöyle müjde eder ve der ki: ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun ve nereye sevk olunuyorsun? 32. sözün ahirinde denildiği gibi dünyanın 1000 sene mesudane hayatı, bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatına ve o cennet hayatının dahi 1000 senesi, bir saat rüyet-i cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe-i huzuruna gidiyorsun. 32. sözün ahirinde denildiği gibi dünyanın 1000 sene mesudane hayatı, bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi 1000 senesi, bir saat rüyet-i cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe-i huzuruna gidiyorsun. Müptela ve meftun ve müştak olduğunuz mecazi mahluklarda ve bütün mevcudat-ı dünyevideki hüsün ve cemal, onun cilve-i cemalinin ve hüsn-i esmasının bir nevi gölgesi ve bütün cennet, bütün letaifiyle bir cilve-i rahmeti ve bütün iştiyaklar ve muhabbetler ve incizaplar ve cazibeler, bir lem'ay muhabbeti olan bir mabud-u lem yezelin, bir mahbub-u la yezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz ve ziyafetgâh-ı ebedisi olan cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapısına ağlayarak değil, gülerek giriniz.
Hem şu kelime şöyle müjde veriyor, diyor ki: Ey insan, fenaya, ademe, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye, dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiğinizi tevehhüm edip düşünmeyiniz. Siz fenaya değil, bekaya gidiyorsunuz. Ademe değil, vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz. Zulümata değil, alemi nura giriyorsunuz. Sahip ve malik hakikinin tarafına gidiyorsunuz. Ve Sultan-ı Ezel'in payitahtına dönüyorsunuz. Kesrette boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccihsiniz. Şuradan. Allahümme salli ve sellem ve barik aleyhi ve aleyhi ve sahbihi bi adedi enfasi ehlil cenneti fil cenneti ve ahşurna ve naşirehu ve rüfegahu ve sahibehu sayden ve validina ve ihvanena ve ahavatina tahte livaihi ve erzukna şefaathu ve edhilna'l cenneti ma alihi ve ashabihi birahmetike ya erhamer rahimin. Amin, amin. Rabbena la tu'ahizna in nesina ve ahtana. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeten inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena teqabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.